Arkadaşlar, ben Necat. Bu Blade bölüm 1 başlıyor. Ne diyor? John Days. Tam bunu anlamadım. İngilizcem azıcık kötü de arkadaşlar. Ama kafadan sallayak. Ya da şöyle bir havuz yapsam iyi. Havuz yapayım. <laughs> Şu renkler olsun, tamam. Hop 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 hop. Ama ne vereceklerini bilmiyorum. Yani. İngilizcem azıcık kötü gerçekten de. Aha. Neyse. Hop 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 pa hop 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 hop. Arkadaşlar, gerçekten de şu anda çok şaşkınım. Yine de sizin için oynuyorum. Arada videoları azıcık kısa bir süreliğine bırakmıştım. Ama bu kanalımın son videosu olabilir. Bu videoya böyle bir 5 like gelmesini isterim arkadaşlar. Kaç dakika, saniye ve dakika, tamamdır, yetiştirdik. Ama ne olduğunu bilmediğim için. Şöyle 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 şöyle. Ne oldu? Şöyle şuralarının yarısını şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Yerleri şöyle yapalım. Ama şimdi her şeyden iki tane kalacak. Böyle de olur aslında. Işık. Işığımız neredeymiş? Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şu anda çok saçma bir şey yaptım.
Yetiştirebilir miyim sizce? Tabii ki de yetiştirdim arkadaşlar. Şöyle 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 diyorum. Ne diyorsam ben. Şu tabii ki de. Sonra şuraya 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 şuraya. Yetiştiremeyeceğim. Vallahi billahi yetiştiremeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Üzgünüm bundan, yani yetiştiremeyeceğim. Şöyle kenarları. Aman böyle de güzel oldu. Şu şöyle. Aha. Bundan bana ceza kesilir vallahi. Aa, yok be. Fener yapmaya çalışıyormuş. Very bad. Ama benimki çok kötü oldu ya. Allah'ım ya. Very bad. <coughs> Very bad, very bad, very bad. Bu ne lan? Oha. Sen bunu ne ara yaptın? Very bad. Very bad. Very bad. Oğlum bu ne ya Allah aşkına? 5 lira hala. Yılan yapmaya mı çalışmış?
Baribat. Anında böyle. Oha. İnşallah kazandı ya. <laughs> Helal. Şunu oynayayım, bitsin bence. Belki. Bu arkadaşlar yetmeyebilir. Bu ne? Go to play. Hadi bakalım. Arkadaşlar dolsun bir. Sonra geri gelirim. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Başıma azıcık uzun sürdü. Yani son gibi. Oha, Sünger Bob. <coughs> Küçüklüğümde sürekli izlediğim bir şey Sünger Bob. Şunu al. Sonra gri şey. <laughs> Bu kadar. Şöyle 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 şuraya şöyle şöyle şöyle. Oha. Şöyle şöyle şöyle. Sonra aa, yanlış yaptım. Yanlış hiza. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şimdilik iyi gibi. Sonra şöyle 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 şöyle. Evet. Tam oluyor şu anda Sünger Bob. Tek yaptığım kare bir şey. Allah'ım. Bunu yenilebilirim.
Evet, bu oldu. Şimdi pantolonuna geçelim. Arkadaşlar bu zor sürür. Yani uzun. Bunu da oynayayım. Videoyu bitireyim. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ama 5 like, abone olmayı unutmayın. Eğer buna bir like gelirse nasıl yapıldığını anlatacağım. Yani neydi? Nasıl girilir? Şu anda çok zor. Nasıl ya bu? Ah. Ah, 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 ah. Aa, yetiştiremeyeceğim. Yetiştiremeyeceğim ulan. Sak. Tövbe. Ama gerçekten de öyle bir şey oldu. Acelem var. Acelem var. Acelem var. Bekleyin arkadaşlar. Azıcık beklerseniz çok mutlu olurum. <laughs> Sonra şöyle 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 şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır. Yapabilirim artık. Hop hop hop. Hop hop hop. İşlerini boş bırakacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ben birinci olmam lazım. Ula. Bunu da yapamayacağız. Kesin. Ama hala yetiştirme şansım var. Sıfır yetiştirme şansım var. Video çektiğim için çok heyecanlıyım. Hah. Şöyle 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 şöyle.
<laughs> Yapamadım. Buna bir ad veririm. Ya çok güzel yapmış adam. Sıradaki Lan bu ne? Very bad. Bu neyse artık. Oha. Şuna bir okey verelim. Ya da very bad ver gitsin. Aha. Lütfen güzel şeyler verin. Aha, herkes kötü verdi. Very bad. Bunu ne biçim? Aa, şapkasını falan güzel yapmış. Buna bir okey veririm. Okey. Ay, very bad. Very bad. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.